Hepimiz zaman ne çabuk geçiyor deriz, değil mi? Ama bu geçme hissi tam olarak nedir? Bugünkü konumuz beynimizin en büyük illüzyonlarından biri olan zamanı nasıl yarattığı ve bizim onu nasıl hissettiğimiz. Haydi bir düşünelim. Hani neredeyse kaza yapacağınız bir an olur ya. Ya da çok kötü bir haber alırsınız. Sanki zaman durur, her şey ağır çekime girer. Peki ama neden? İşte o ağır çekim hissi, beyninizin size oynadığı bir oyun değil, tamamen biyolojik bir tepki. Beynimiz tehlike anında hayatta kalma moduna geçiyor ve zaman algımızı resmen esnetiyor. İşte tam da bu sorunun peşine düşen, Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Metehan Çiçek'in yaşadığı kişisel bir olay, Türkiye'deki bir grup araştırmacıyı harekete geçiriyor ve bizi çok şaşırtıcı bir sonuca ulaştırıyor. Peki ne yapmışlar? Laboratuvarda insanları bilerek strese sokmuşlar. Katılımcılara çözemeyecekleri görevler verip onlara başarısız olduklarını hissettirmişler. Ve tam o anda M R cihazıyla beyinlerinde neler olup bittiğini an be an izlemişler. İşte işin en ilginç kısmı da burada başlıyor. Stres altındayken beynimiz yavaşlamıyor, tam tersi, adeta bir süper güce kavuşuyor. Algı penceremiz o kadar genişliyor ki normalde gözden kaçıracağımız küçücük detayları bile fark edip çok daha isabetli kararlar verebiliyoruz. Peki bu süper gücün arkasındaki sır ne? Dopamin. Evet, o normalde bizi motive eden, ödül kimyasalı olarak bildiğimiz dopamin, stres anında tavan yapıyor ve beynimizin zaman sayacını inanılmaz derecede hassas bir hale getiriyor. Tamam, stres anında saniyeleri daha yoğun hissettiğimizi anladık. Peki, normal bir günde beynimiz zamanı nasıl ölçüyor? Yani bir anın bittiğini ve diğerinin başladığını o milisaniyelik anlarda nasıl ayırt ediyor? İşte bu yeteneğe bilimde zamansal çözünürlük deniyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz, tıpkı bir kameranın saniyedeki kare sayısı gibi, beynimizin de saniyede kaç kare gördüğünün bir ölçüsü bu. Çözünürlük ne kadar yüksekse zamanı o kadar ayrıntılı, o kadar net işleyebiliyoruz. Bunu test etmenin çok basit bir yolu var. on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir deney. Hayal edin, bir diskin bir yüzünde bir erkek, diğer yüzünde bir kadın resmi var. Yavaşça çevirdiğinizde ikisini de ard arda görüyorsunuz, değil mi? Ama hızlandırdığınızda bir noktadan sonra beyin pes ediyor ve iki resmi ayırt edemeyip tek bir bulanık görüntü olarak algılıyor. İşte o an sizin kişisel zaman algı eşiğiniz. Peki bu eşik ne kadar? Çoğumuz için bu sınır saniyenin yüzde ikisi ile yüzde altısı arasında bir yerde. Yani yirmi ile altmış milisaniye. Bundan daha kısa sürede olan iki olayı beynimiz tek bir an olarak birleştirip bize sunuyor. Peki bu teknik ölçümler, bu milisaniyeler, bizim o içimizden geçen, bazen yavaş, bazen hızlı akan öznel zaman hissine nasıl dönüşüyor? İşte işin sırrı sadece beyinde değil, bütün bedenimizde yatıyor. Asıl kritik nokta tam olarak şu. Zamanı hissetmek öyle matematiksel, soyut bir işlem değil. Zaman, bedenimizin ta kendisinden, her bir hücremizden gelen sinyallerle inşa edilen bir duygu.
Bir anlığına durun ve düşünün. Şu anki kalp atışınız, nefes alıp verişiniz, odanın sıcaklığı, aklınızdan geçen o düşünce, dün yaşadığınız bir anı. Beyniniz bütün bu verileri her salise bir araya getiriyor ve sizin o "ben şu an buradayım" hissinizi yaratıyor. Ve bütün bu bedensel ve zihinsel sinyallerin buluştuğu bir merkez var beynimizde. Insular korteks. Burayı adeta iç dünyamızın kontrol kulesi gibi düşünebilirsiniz. Nörobilimci Bud Craig, bu birleşimin sonucunda ortaya çıkan şeye küresel duygusal an diyor. Bu ne demek? Bu, sizin o anki varoluşunuzun anlık bir fotoğrafı demek. Ve zaman algımızın temelini de işte tam olarak bu anlık ben hissi oluşturuyor. Zamanın bedensel bir his olması, çoğumuzun yaşadığı o ortak tecrübeyi de açıklıyor aslında. Yaşlandıkça zaman neden sanki su gibi akıp gidiyor? Neden yıllar göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor? Ve bu sadece bir his değil, bilimsel olarak da kanıtlanmış bir gerçek. Yapılan araştırmalar net bir şekilde gösteriyor ki insanlar altmışlı yaşlarına yaklaştıkça geride bıraktıkları her on yılın bir öncekinden daha hızlı geçtiğini rapor ediyor. Peki ama neden? Cevap anılarımızda ve yeniliklerde gizli. Çocukken hayatımız ilklerle doludur. İlk okul günü, ilk bisiklet, ilk aşk. Beynimiz sürekli yeni ve zengin anılarla dolu bir kütüphane oluşturur. Yetişkinlikte ise hayatımız daha çok rutinlerden ibaret. Daha az yeni deneyim, beynin daha az benzersiz anı çentiği atması demek. E hal böyle olunca geriye dönüp baktığımızda az çentikli zaman dilimleri bize çok daha kısa geliyor. İyi de madem zaman algımız bu kadar esnek, bu kadar anılarımıza bağlı, o zaman bu akışı kontrol altına alabilir miyiz? Yani hayatın o baş döndürücü hızını biraz olsun yavaşlatmanın bir yolu var mı? Aslında bu soruyu iki bin yıl önce filozof Seneca çok güzel özetlemiş. Mesele yaşamak için kısa bir süremizin olması değil, bunun çoğunu harcamamızdır. Yani anlamla doldurduğunuz bir hayat her zaman daha uzun hissedilir. Modern bilim de tam olarak bunu söylüyor. Zamanı geri kazanmak istiyorsak beynimize yeni anı çentikleri attırmalıyız. Nasıl mı? Birincisi rutini kırın. Yeni şeyler deneyin, yeni yerler görün. İkincisi farkındalık. Yaptığınız işe, o ana kendinizi tamamen verin. Ve üçüncüsü odağınızı kontrol edin. Dikkatinizi yöneterek zamanın akış hızını bizzat siz değiştirebilirsiniz. Şunu unutmayın, zaman size pasif bir şekilde olan bir şey değil. Sizin bedeninizle, odağınızla, duygularınızla ve anılarınızla her an yeniden yarattığınız aktif bir süreç. Yani iç saatinizin kontrolü aslında sizin elinizde. Nihayetinde hayatımız zamandan ibaret. Sahip olduğumuz en değerli şey. Onu nasıl harcamayı seçeceksiniz? Beynimizin zamanı nasıl yarattığını anlamak, onu dolu dolu yaşamaya başlamanın ilk adımı. Peki siz kendi anlarınızı nasıl deneyimlemeyi seçiyorsunuz?